Peki, teşekkür ediyorum bu ilginize.
Burada ben.
Yani bir İstanbul şivesinden konuşalım dedik. Yine bir Yozgat şiirinden bahsediyorsunuz. Yuha ekmeğe sokum yapıp herliye giriştin mi iştahınan kardeşim? Kadife pantolla laylon kiltiye kırıştın mı iştahınan kardeşim? Eşek saattirdin mi kelin harmanda? Bağ bostan yolduysan gayrı durmanda, başka köyün uşağıyla kirmende dövüştün mü iştahınan kardeşim? Balık tuttun mu şıltağınan arizde, su içtin mi Gümüşpınar Eşme'de, paşanın küllükte, kehte, bozbelde güleştin mi iştahınan kardeşim? Kafa sakin, kalp huzurlu yatardın. Derdin hüznün anasını satardın. İnek, dana, sığır, sıpa katardın. Mal güttün mü iştahınan kardeşim? Gönül her güzele doymak bilmiyor. Ama ne yaşasan o gün bitiyor. Çok gafiliz, yol ölüme gidiyor. Sarılalım iştahınan kardeşim. Arz ederim.